Arkadaşlar merhabalar. Bana göre en hızlı körük yakma metodunu göstereceğim size. Şu şekilde kağıt parçası. Şöyle çakmağımız var. Körük iki tip biliyorsunuz. Bir fanlı körükler var. Bir de şu şekilde eski klasik tip körükler var. İkisiyle de olur. Arkadaşlar şu körüğün boyu kadar mesafede, şu boyu yüksekliği kadar mesafede kesilmiş karton parçası alıyoruz. Yani birçok malzemeler kullananlar var. Kemre kullananlar dahi var. Talaş tozu kullananlar var. Odun parçası veya çam iğneleri kullananlar, kozalak kullananlar var. Hepsine saygı duyuyoruz. Sadece balda kalıntı, koku bırakmayacak malzemeleri tercih etmenizi öneririm. Ama onlarla da biraz uğraşabilirsiniz. Şu şekilde ben çoğunu denedikten sonra en hızlı bu şekilde olduğuna kanaat ettim. Şu körüğümüzün şu genişliği kadar kartonumuzu şu şekilde kestikten sonra şöyle sarıyoruz arkadaşlar. Yani şuraya sığacak arkadaşlar. Bak, şuraya sığacak. Yükseklikte de üst kısma kadar gelecek şekilde olması lazım. Evet arkadaşlar. Başlıyorum.